Arkadaşlarım, pandispanyamız fırından çıktı. Bakın şöyle çok rahatlıkla şöyle sarabiliyorum. Zaten bu şekilde saracağım. Arkadaşlar şimdi kremasını da bakın sünger gibi oldu. Görüyorsunuz. İşte arkadaşlarım, gayet güzel oldu, sünger gibi. Şimdi bunun kremasını sürelim. Üstüne de krem şanti hazırladım arkadaşlar. Şu anda buzdolabına koydum. Üzerine de krem şanti süreceğim. Şekerli süt ya da şerbet yapmadım. Onu yaptığım zaman bazen kek parçalanıyor. Bazı durumlarda kekin şeysi bozuluyor, dokusu pandispanyanın. Onun için bugün sürmedim. Size göstereceğim için. Yanlış bir şey olmasın, hata olmasın diye. Bunu arkadaşlarım arasına muz ve kivi koyacağım. Ondan sonra rulo yapacağım.